İstanbul Üniversitesi AUZEF Sosyoloji Bölümü son sınıf birinci dönem yani 8. döneme ait Modern Felsefenin Oluşumu dersindeyiz. Bu ders zannediyorum bilmemekle birlikte felsefe bölümüyle ortak olabilir. Şimdi sıra geldi ikinci üniteye. Birinci üniteyi bitirdik. İkinci üniteye başlıyoruz. Birinci ünitenin özetini de okumuştum. Şimdi sıra ikinci ünitede. <clears throat> İkinci ünitemizin konusu Aydınlanma Çağı'nın Temsilcileri. 4 ünite boyunca, yok 5 ünite boyunca bunu işleyeceğiz. O yüzden bir olarak görüyorsunuz şu anda. Kazanımlarımız neler olacak? Aydınlanma çağının bir temsilcisi olarak Descartes'in felsefesinin aydınlanmacı özelliklerini kavrayacağız. Aydınlanma çağının temsilcisi olarak La Mettrie'nin aydınlanmacı özelliklerini kavrayacağız. Yine bir diğeri Leibniz'in felsefesinin aydınlanmacı özelliklerini kavrayacağız. Aydınlanma çağının diğer bir temsilcilerinden birisi Spinoza'nın felsefenin aydınlanmacı özelliklerini kavrayacağız. Yani dört kişinin, dört aydınlanmacıyı işleyeceğiz burada. Giriş. Bu bölümde İskoç aydınlanması hakkında kısa bir bilgi verdikten sonra Descartes, Leibniz, Spinoza gibi önemli isimleri tanıyacağız. İskoç aydınlanması. Aydınlanmanın genel olarak İngiltere, Fransa ve Almanya'da başladığından birinci ünitede bahsettik. Bunların dışında bir başka aydınlanmadan da söz etmek gerekir. Bu da İskoç aydınlanması. İlk ünitemizde sözünü etmiş olduğumuz David Hume aslında bir İskoç ama biz onu İngiliz felsefesi içine koymaktayız. Yine Aberdeen'de bir grup oluşturarak İskoç aydınlanmasını meydana getiren birçok İskoç düşünür bulunmaktadır. Thomas Reid, James Beattie, James Oswald en önemlileridir. İskoç aydınlanmasının diğer aydınlanmalardan farklı yönleri bulunmaktadır. Bu düşünürlere common sense yani sağduyu filozofları denilmektedir. Şimdi Descartes'i işlemeye başlayalım. Aydınlanma çağı aynı zamanda kendini akıl çağı olarak da duyurmaktadır. Akıl deyince akla en önemli isimlerden biri olan Descartes gelmektedir. Bir aydınlanma dönemi filozofu olmasa da Descartes, modern dünyanın ve modern felsefenin babası sayılmaktadır. Şimdi Descartes'in modern felsefeye ne kattığını, ne getirdiğini anlamak üzere onun felsefesini inceleyelim.
Descartes, La Flèche Koleji'nde skolastik bir eğitim almasına rağmen daha sonra bu skolastik eğitimle bağlarını koparmaktadır. Özellikle Aristo ve Platon felsefesinin ortaçağ yorumlarıyla bağlarını koparmaktadır ama bu bütünüyle bir koparış olmamaktadır. Aynı zamanda bazı önemli felsefe tarihçileri Descartes'in Augustinusçu da olduğunu iddia ediyorlar. Augustinus, Orta Çağ'ın en önemli filozofu ve kilise babalarından biridir. Descartes, Augustinusçu felsefeyi mekanik bir doğa anlayışı ve mekanist bir yorumla birleştiriyor. Bunun dışında Descartes, felsefeyi özneye döndürme yani subjektifizmi felsefeye sokma girişiminde bulunmuştur. Buradaki subjektifizm yani relativizm görelilik değildir. Yani eski Yunan sofistlerinin anladığı bir relativizm söz konusu değildir. Tüm bunların yanı sıra Descartes bir de dualizmi yaratarak bir yanda res extensa, bir yanda res cogitans ayrımına gitmektedir. Bunların her ikisi de substantiyalar yani tözlerdir. Unutulmaması gereken bir nokta bulunmaktadır. Bunlar birbirlerine göre töz ama Tanrı'ya göre töz değillerdir. Descartes'te asıl mutlak töz hala Tanrı'dır. Bunları felsefe tarihi sorunları dersinde görmüştük. Descartes hem res extensia'yı hem de res cogitans'ı töz kılmaktadır. Descartes hayvanı makine olarak, bir otomat olarak düşünmektedir. Bitkiyi de kesinlikle bir otomat olarak düşünmektedir. Ruha sahip olan ve hem res extensa hem de res cogitansa özelliklerini bünyesinde barındıran varlık olarak insanı öngörmektedir. Lakin Descartes, ex extensia'nın içerisine res cogitans'ı koyma sıkıntısı yaşamaktadır. Yani aslında bizim bedenimizle biz bir makineyiz ve bu makinenin içine düşünen özneyi, düşünen beni koymadan bir takım zorluklar yaşamaktayız. Bu da ruh beden dualizmi dediğimiz şeye yol açmaktadır. Daha sonraları Gilbert Ryle yazdığı bir eserinde Descartes'in bu görüşü için makinedeki hayalet tabirini kullanmaktadır. Beden res extensa olarak bir makina ve içerisinde bir hayalet, ruh var ama bu hayalet bir türlü bir yere konulamamaktadır.
Çünkü ruh ve beden arasında karşılıklı bir etkinlik bulunmaktadır. Bunların ikisini de töz saydığımız zaman bunların birbirlerini nasıl etkilediklerine dair karşımıza ciddi bir sorun çıkıyor ve bunun çözülmesi gerekmektedir. Bu büyük, büyük bir dualizme yol açmaktadır ve bundan sonraki filozoflar hep bu dualizmi aşmayı denemişlerdir. Descartes ise temelde felsefesini akıl üzerine inşa etmektedir. Nitekim innatae idea düşüncesini savunmaktadır. Yani Descartes doğuştan idelerin bizde olduğu fikrini savunmaktadır. Julien Offray de la Mettrie. Hayvanı ve bitkiyi makine olarak sayan Descartes'ten sonra gelen önemli bir başka filozof Julien Offray de Mettrie'dir. De la Mettrie. La Mettrie Hollandalı olmasına rağmen Fransa'da daha çok etkili olmuştur. Descartes'in Augustinusçu yönünü bir kenara atarak materyalist bir atılım yapmaktadır ve insanın bütünüyle bir makine olduğunu İnsanda Bir Makine adlı eserinde dile getirmektedir. La Mettrie ruhu da artık substantia olmaktan çıkarmaktadır. Böylece doğanın mekanistik bir makineymiş gibi tasarlanması ve yorumu modern dönem felsefesinde Descartes'le hakim olmaya başlamıştır. Ama Descartes'in felsefedeki bu hamlesine değişik yanıtlar gelmektedir. Kendisinden sonra gelmiş olan Leibniz, Spinoza, Nicolai de Malebranche, Guelinckx gibi düşünürler bu sorunu çözmek için farklı yanıt denemelerine girişenler arasında yer almaktadır. Bu yanıt denemeleri çok ilginç bir özellik taşımaktadır. Descartes mesela iki substantia sayarken Spinoza bunu tek substantia, tek bir töze taşımaktadır. Bu tek bir tözü de Deus sive natura yani Tanrı ya da doğa olarak nitelemektedir. Spinoza, Tanrı ile doğayı özdeşleştiren panteist bir yorumla karşımıza çıkmaktadır. Spinoza da tözün tanımı olarak kendi kendisinin nedeni olan ama başka hiçbir şeyin nedeni olmayandır. Dolayısıyla iki farklı töz olan ruh ve beden arasındaki ilişkiyi açıklama sorunu ortadan kalkmaktadır. Spinoza'da aslında ruh ve beden tek tözün iki farklı yönüdür. Tanrı ya da doğa dediği tek bir tözle sorunu aşmaya çalışmaktadır.
Leibniz. Descartes'in felsefedeki hamlesine yanıt verenlerden biri de Leibniz olmuştur. Leibniz daha farklı unsurlar ve öğeler ortaya çıkararak farklı bir yol izlemiştir. Sorunu çözmek için ise monadoloji düşüncesini ortaya koymaktadır. Leibniz'in monadoloji düşüncesi aslında Demokritos'un atomlarının bir benzeri özelliğini taşımaktadır. Leibniz, <clears throat> monadoloji düşüncesiyle cevherin ne iki olduğunu ne tek olduğunu, sonsuz olduğunu söylemektedir. Aynı zamanda her şeyin monatlardan meydana geldiğini ve monatların da sonsuz olduğunu da dile getirmektedir. Ve Tanrı da Leibniz'e göre bir monattır. Monatlar dışarıya açılmış pencereleri olmayan kapalı birimler, odalardır. Leibniz her şeyi maddi atomlarla açıklayan atomcuların tersine bütün her şeyi monat sayarak aslında maddeyi de ruhlaştırmaktadır. Leibniz'in çözümü her şeyi ruhlaştırmak, yani her şeyi spiritüel hale getirmek ki bu idealizmin tipik çözümüdür. Oratorya tarikatının mensubu olan Nicolai de Malebranche ve <clears throat> Guelinche de çözüm olarak okasyonalizm, vesilecilik düşüncesini ileri sürerler. Yani Tanrı'nın araya girip sorunları çözmesi şeklinde bir açıklama yapıyorlar. Leibniz de beden ile ruh arasındaki uyumu Tanrı tarafından önceden kurulmuş bir uyum olarak görmektedir. İki tane saat düşünelim, bunları kuruyoruz. Ve bunlar aynı zamanı gösteriyorlar. Ama birbirlerini etkilemiyorlar. Lakin yine de aynı zamanı gösteriyorlar. Dolayısıyla evren Tanrı'dan kurulmuş bir saat gibi tasarlanmaktadır. Spinoza. <clears throat> Spinoza'ya geldiğimizde ise o da çözümü geometrik yöntemi felsefeye uygulamakta bulmaktadır. Descartes çizgisindeki bu dönemde model olarak alınan bilim zaten matematikti. Dolayısıyla hem Spinoza hem Leibniz hem de Descartes matematikteki kesinliği ve matematikteki yöntemi, özellikle de Öklit geometrisini felsefeye uygulamaya çalışmaktadırlar. Bu filozoflar matematik kesinliğine, matematik açıklık ve seçikliğine sahip bir bilgi bulma yolunda ilerlemektedirler.
Aynı zamanda Spinoza'nın Etika adlı eseri de geometrik yöntemle yazılmıştır. Eserin içerisinde aksiyomlar ve postulalar vardır. Bunlarla bağlantılı bir şekilde tanımlar yapılır. Bahsettiğimiz filozoflar aslında kendilerine model olarak matematikte tümden gelimi, özellikle Descartes'çi yöntemi ve sezgiyi, intuition almışlardır. Bacon tümevarımı geliştirip felsefe ve doğa bilimlerinin içerisine koyana kadar tümden gelim anlayışı felsefede hakim olmuştur. Öte yandan Descartes'tan hareketle materyalizme gidilebildiği gibi Leibniz ve Malebranche çizgisinde spiritüalist, idealist bir felsefeye de ulaşılabilir. İkinci ünitemizin uygulamaları. Aydınlanma çağı ya da diğer bir deyişle akıl çağının karakteristik özelliklerini açıklayınız. Uygulama soruları. Matematiğin ve tümden gelimin bir yöntem olarak felsefede kullanılması ile aydınlanma arasında nasıl bir bağlantı kurulabilir tartışınız. Bölüm sorularımız var. Descartes hem res hem de res töz kılmaktadır. Bununla ilgili yukarıda res extensa hemen söyleyelim. Res extensa ve diğeri de hemen bulacağım. Arayınca bulmak zor oluyor. Belki şimdi siz görüyorsunuz ama res extensa ve res cogitans ayrımına gitmektedir ikisi. Ya, üçüncü üniteye geldik ben soruları bulana kadar. Bunları töz olarak görüyor. Descartes'in görüşleri karşısındaki makinedeki hayalet ifadesini kullanan düşünür kimdir? Leibniz'in monadoloji düşüncesi hakkında kısa bir bilgi veriniz. Modern dönemin ve modern felsefenin babası olarak görülen önemli düşünür kimdir? Bunların soruları. Beşinci soru. Öklit geometrisini felsefeye uygulamaya çalışan filozof kimdir? Bölümde İskoç aydınlanması hakkında kısa bir bilgi edindik. Descartes, Leibniz ve Spinoza gibi önemli isimleri genel hatlarıyla tanıdık. Sıra 3. ünitemizde. 3. ünitede görüşmek üzere diyorum. SEVGİLER.